Çocuklar, soru çözümüyle tekrar birlikteyiz. Doğal çevrenin önemini konuşuyoruz. Soruları doğal çevrenin önemiyle ilgili sorular var. Doğal çevreyi korumak için doğal çevreye yiyecek ve içecek atıkları bırakmamalıyız. Doğruları soruyor bize. Hangileri yapılmalıdır diye. Doğal çevreye yiyecek ve içecek atıkları bırakmamalıyız. Doğru. Ormanlara zarar vermemeliyiz. Doğru. Doğal alanlardaki suları kirletmemeliyiz. Doğru. Pikniğe giden aşağıdaki öğrencilerden hangisinin davranışı doğal çevreyi korumaya yöneliktir? Ali'nin ağaçtaki sincap ve kuşlara taş atıp onları korkutması doğal çevreyi korumaya yönelik değildir. Ercan'ın çöpleri ağaçların diplerine dökmesi doğal çevreyi korumaya yönelik değildir. Muhsin'in piknik alanındaki poşet ve içecek kutularını toplayıp çöp kutusuna atması doğal çevreyi korumaya yöneliktir. Yukarıdakilerden hangileri doğal çevreye zarar verir diyor çocuklar. Doğal alanlarda kaçak avcılık yapanlar doğaya zarar verir. Doğru. Doğal alanlarda kontrolsüz ateş yakanlar doğaya zarar verir. Doğru. Doğal alanlara plastik, cam ve teneke kutuları bırakanlar doğal alanlara zarar verir. Doğru. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hangi durumun bakalım? Dedelerimizin ve onların büyükleri evlerindeki musluklardan su içebilirlermiş. Günümüzde ise pek çok yerde çeşmelerden değil, satın alınan damacana ve şişe suyu içilmektedir. Belki bizim için buralarda pek geçerli değil. Bizler hala çeşmeden su içebiliyoruz ama büyük şehirlerde sular kirli olduğu için suyu banyo yapmakta ve çamaşır yıkamakta kullanıyorlar çocuklar. Çayı bile çeşmeden akan sudan yapmıyorlar. Nedeni ne? Nedeni suyun kirlenmesi. Bizim buralarda Allah'a şükür hala içebiliyoruz. Pek çok yerde sularımızın kirlenmiş olması çeşmeden su içmemizi engelliyor. Doğru. Damacana ve şişe sularının soğuk olması, hayır böyle bir şey yok. Damacana ve şişe sularının reklamlarının fazla yapılması, biz reklamlara kanacak insanlar değiliz ama su kirli olduğu için çeşmeden su içilmiyor bazı yerlerde. Yukarılardan hangilerine ihtiyacı vardır diyor. Tüm canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için havaya ihtiyacı vardır. Işığa ihtiyacı vardır, suya ihtiyacı vardır, besine ihtiyacı vardır. Hepsine ihtiyacı vardır çocuklar.
Doğal çevreyi korumak için aşağıdakilerden hangisini yapmak yanlış olur? Doğal çevreyi korumak için hangisi yanlış olur diyor. Doğal alanlarda kaçak avcılık yapanları gördüğümüzde ilgili kişi ve kuruluşlara haber vermek doğru olur. Bitmiş pilleri ormanlardaki ağaç diplerine gömmek yanlış olur. Yanlış. Zaten yanlışı soruyor bize de. Doğal alanlarda kontrolsüz ateş yakmamak doğru olur. Bize yanlışı sorduğu için piller ağaçların dibine gömülmez, atık pil kutusuna atılır. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar öncelikle aşağıdakilerden hangisinin kirlenmesine neden olur? Havanın kirlenmesine neden olur, suyun kirlenmesine neden olur, toprağın kirlenmesine neden olur. Ama ilk önce nereyi kirletir? Havaya çıktığı için havayı kirletir çocuklar. Bize de soruda önce nereyi kirletir diyor. Önce havayı kirletir. Peki suyu nasıl kirletir, toprağı nasıl kirletir derseniz şöyle. Biliyorsunuz havada bu kirli hava bulut olursa, yağmur olarak yağıp yeryüzüne düşerse ne oldu? Toprak kirlendi. Toprağın altındaki bizim içme sularımız, kaynak sularımız orada. Toprağın altına inip o suya karışırsa hem toprak kirlendi hem su kirlendi. Ama ilk önce hava kirleniyor. Toprak ve su sonra. Kerem'in ormandaki piknik alanında başkaları tarafından yakılıp bırakılan bir ateşi söndürmesi öncelikle aşağıdakilerden hangisini önlemeye yöneliktir? Eğer ormanda bir ateşi söndürüyorsa orman yangınını önlemeye yöneliktir en önce. Aşağıdakilerden hangisi toprak kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? Toprak kirlendi, sonucu ne olur diyor. Olmaz diyor, özür dilerim. Sonucu ne olmaz? Toprak içerisindeki canlıların yok olması olur. Toprak kirlenirse içindeki canlılar yok olur. Toprakta yetişen ürünlerin yeterince gelişip büyüyememesi olur. Bize yanlış olanı soruyor, olmayanı soruyor. Toprakta yetişen ürünlerin sağlıklı olması. Toprak kirlenirse toprakta yetişen ürünler sağlıklı olur mu? Olmaz. Son soru çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi çevremizi korumak için bireysel olarak alabileceğimiz önlemlerden değildir? Yani biz tek başımıza çevremiz için ne yapamayız diye soruyor. Çevreyi kirletenleri uyarma. Biz çevreyi kirletenleri uyarabilir miyiz tek başımıza? Evet, uyarabiliriz. Onu atma arkadaşım, çöpe at diyebiliriz.
Çöpleri çöp kutusuna biz tek başımıza atabilir miyiz? Evet, atabiliriz. Tüm fabrika bacalarına filtre koyma hadisesini biz yapabilir miyiz tek başımıza? Yapamayız. Kim yapacak bunu? Devlet yapacak. Sanayi Bakanlığı ilgili müfettişleri, ilgili mühendisleri görevlendirecek, çevre mühendislerini. Diyecek ki gidin bakın bakalım fabrikaların bacalarına filtre takılmış mı? Onların hepsini kontrol edecekler. Takılmayanlara ceza yazacaklar ve gün verecekler. Şu güne kadar bu filtreyi takın yoksa fabrikayı kapatacağım diyecek. Devlet bu şekilde yapıyor zaten. O yüzden biz tek başımıza fabrika filtrelerini kontrol edemeyiz. Bunu devletimiz yapacak. Evet, soru çözümlerimiz bitti. Hepinize kolay gelsin çocuklar.